Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. İsmim Pınar. Beni bu videoyla tanıyorsanız eğer bugün sizlerle uzun uzun cilt temizleyicilerinden bahsedeceğiz. Şöyle uzun uzun derken size aslında e, sağlıklı ve parlak cildin ilk adımı olan temizleme aşamasından bahsedeceğim. Pandemiden sonra daha da çok cilt bakımına yöneldik. E, makyaj biraz daha önemini kaybetti. Tabii ki gelinler için falan <laughs> söylemiyorum ama hani evde kapalı kaldığımız zamanlarda, özellikle sokağa çıkmanın yasak olduğu zamanlarda aynaya bakıp sürekli ya işte şuramda şu var, buramda bu var falan daha çok demeye başladık. Ee, bunun yüzden, bu yüzden de biraz bugün temizleyicilerden bahsetmek istiyorum. Şimdi cildimizin bir e, öncelikle yaşınızı, e, durumunuzu, yani cilt tipinizi çok iyi bilmeniz gerekiyor. Kuru cilde sahipseniz e, mesela yüzünüzü günde bir kereden fazla yıkamamanız gerekiyor. Çünkü cildinizin e, bariyerine zarar verirsiniz. E, yağlı ciltlerin, çok sebum fazla olan ciltlerin de günde iki kere yıkaması önerilir. Fazla yıkama cildi kurutur. Onu biliyorsunuz. Mesela hani çok fazla elimizi sabunladığımız zaman nasıl ellerimiz üzeri kuruyorsa cilt de aynı şekilde oluş, e, olur arkadaşlar. Öncelikle ona bir dikkat edin. Yani cildinizi çok iyi tanımanız gerekiyor. Kuru mu, karma mı, yağlı mı, işte T bölgesi yağlı, yanak bölgesi kuru mu vesaire. Bunu da be, e, ölçmek için öncelikle sabah uyandığınızda alın ve çene bölgenizde parlama var ve yanak bölgeniz kuruysa karma cilt tipine sahipsiniz. Kuruluk zaten e, oluşur. Hani kuru cilt kendini çok iyi tanır. Yani nemsiz olur. Daha çok pullanma gözükür. Daha da çok böyle e, nem yetersiz kalır. Kuru ciltler kendini bilir. En şanslı ciltler tabii ki normal ciltler. Aşırı yağlı ciltler de sivilceye, akneye meyilli ciltlerdir. Özellikle siyah nokta oluşumu, e, sivilcelenme oluşumu bunlarda daha fazladır. Sebum salgısından dolayı. E, birkaç böyle ufak ufak notlar aldım. Onlardan da sizlere bahsedeceğim. Şimdi cildimizin bir öncelikle e, cilt temizliğinde uzak durmamız gereken şeyler arkadaşlar e, pH derecesi ve bir de parabensiz ürünler. Parabenin cilde çok zarar verdiğini artık bütün araştırmalar vesaire birkaç makale de var. Onları da bırakacağım parabenin e, zararlarıyla ilgili. Sülfat, paraben, alkol bunlar cildin e, cilt bariyerini zayıflatan ürünler. E, cildimizin bir aralığı var arkadaşlar. pH derecesi biliyorsunuz cildin ideal olması gereken aralık. Yani cildin e, asit e, asidik oranı. Bizim ideal aralığımız nedir? beş beş buçuk arasıdır. Eğer sıfıra yakınsa, mesela bir ürün e, sıfıra yakınsa aşırı asitlidir ve o cildi yakar. pH on dört gibi onlar da aynı şekilde cilde zarar verir ve bunlar e, cildimizin asit mantosu, yani e, cilt sağlığı için yararlı bakterilerin olduğu o katmana zarar vermememiz gerekiyor.
Ee, yüzümüzde de unutmayın ki arkadaşlar şu cilt bariyerimizde yani yararlı bakteriler var. Bunlar nedir? Cildi koruyan, e, cildi dış etkenlerden, işte kir, hava kirliliğinden, çevre kirliliğinden koruyan bakteriler var. Bu bakterilere de aynı şekilde yüzümüzü temizlerken zarar vermememiz gerekiyor. Peki bunun için nasıl ürünler tercih etmeliyiz? E, nasıl ürünlerden e, kullanmalıyız? Hangi ürünlerden uzak durmalıyız gibi sorular sorabilirsiniz. E, bir kere asitli, çok asit oranı çok yüksek olan ürünlerden hassas cilt tipine sahipseniz uzak durmanız gerekiyor. Eğer cildiniz kuruysa yine içerisinde asit olan ürünlerden uzak durmanız gerekiyor. Bir türlü geçmeyen e, sivilceleriniz, işte siyah noktalar, siyah nokta değil mi de sivilceleriniz, e, lekeleriniz, güneş lekesinden bahsetmiyorum, sivilce oluşumundan dolayı olan lekeleriniz varsa bilin ki cildinizin asit mantosuna zarar vermişsinizdir. E, ve kullandığınız o temizleyici yüzünüzü gerçekten tahriş etmiştir. Mesela bazı bazen yüzünüzü yıkadığınız zaman böyle aşırı bir kuruluk hissedersiniz. E, veya böyle bir kaşıntı hissedersiniz. Hafif böyle bir karıncalanma falan hissedersiniz. E, hassas ciltlerde bu daha çok oluşur. O zaman da cildinize daha dikkatli ürünler seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ya benim cildim yağlı, ben cildimi çok yıkamalıyım. Mesela son derece yanlış bir uygulamadır. Günde en fazla iki kere yıkamanız gerekiyor. pH'i beş beş buçuk aralığında olan ürünleri tercih etmeniz gerekiyor. Ben aşağıya açıklamalar kısmında bende beş buçuk beş beş buçuk aralığında olan ürünleri paylaşacağım. Ee, zaten açıklamalar kısmında mesela ürün aldığınız zaman arkasında bazı ürünlerin yazıyor pH derecesi. Oradan da bakabilirsiniz. Hani genellikle böyle e, hassas cilt tipine sahip bebek ürünlerinde genelde o aralık hep belli olur ama bazı temizleyicilerde de yazıyor. Onlara da arada sırada dikkat edin arkadaşlar. Yani bilinçli kullanın. Zaten mesela yüzünüzü yıkadınız. E, tekrar tonikle siliyorsunuz. Mesela ya işte toniğe şey geldi. E, fondöten geldi, işte rimel geldi. E, bu tonik çok iyi. Tonik iyi değil arkadaşlar. Temizleyiciniz çok kötü. Onu da bir <laughs> özellikle bir kenara koyun. Eğer cildinize hala makyaj kalıntısı çıkıyorsa bilin ki temizleyiciniz yanlıştır. Cildinizi iyi temizlemiyorsunuzdur ve bu yüzden de makyajla uyumanın ne kadar zararlı olduğunu biliyorsunuz. O da cildinizde böyle bakterilenmeye, sivilcelenmeye yol açar. Ee, böyle ışıl ışıl nemli, böyle sağlıklı parlak bir cilt istiyorsanız arkadaşlar öncelikle bol su tüketimine çok dikkat edin. Ee, cilt tipinize uygun temizleyiciler kullanın. Ee, cildinizin bu bariyerine zarar vermeyin ve e, çok fazla böyle yüzünüze elle dokunup işte e, sivilcelerinizi bu şekilde böyle sıkma işleminden zaten kesinlikle ve kesinlikle uzak durun arkadaşlar. E, peki şimdi şu aklınıza gelebilir. E, cildim mesela ben yıkıyorum cildimi, e, kullandığım ürün kurutuyor. Mesela yağlı cilt tipine sahip olan bir insanda bu daha çok olur. Hani içerisinde alkol oranı çok yüksek ürün kullanmalıyım ki sivilcelerimi kurutsun. Böyle bir şey yok. Eğer cildinizde fazla kuruluk oluyorsa yıka, yıkadıktan sonra bilin ki cildinizin asit mantosuna zarar veriyorsunuzdur arkadaşlar.
Ve e, te, sülf, e, mesela temizleyicinizin sülfat oranı yüksek olduğu için de o yüzünüzü kurutur arkadaşlar. Ona bir dikkat edin öncelikle. Kuru cilt tipine sahip kişilerin, karma cilt tipine sahip kişilerin kullandığı temizleyicileri kullanmaması gerekiyor. Onların cilt tipi çok çok farklı olduğu için özellikle içerisinde nemlendirici e, olan, yani nemlendirme özellikli olan ürünleri kullanması gerekiyor kuru cilt tipine sahip olan kişilerin. Ee, eğer mesela yağlı cilt tipine sahip olan kişilerin de kuru cilde uygun olan temizleyicileri kullanmaması gerekiyor. Bunlar da cildinizin bariyerine zarar verir arkadaşlar ve e, siz ne yaparsanız yapın o istediğiniz sağlıklı, parlak, güzel cilde kavuşamazsınız. E, cilt temizleyicinizi çok iyi seçmeniz gerekiyor. Zaten cildinizi güzel temizlediğiniz zaman e, daha sonra kullanacağınız ürünler aslında onun biraz daha böyle süsü gibi düşünün. Ben mesela e, diyelim ki makyaj yapacağım. Temiz, sağlıklı bir cilde makyaj yapmakla kirli bir cilde, yani yıkan, yıkanmamış demeyeyim de e, böyle hazır olmayan bir cilde makyaj yapmak, ikisinin arasında çok fark var. Zaten make-up artistler önce bir cildi güzelce bir temizlerler. O yüzden cilt temizliğiniz güzel, düzgün, doğru ürünler seçerseniz bir sonraki aşamanız sizin daha da e, doğru aşamalar olur ve cildinizden istediğiniz verimi alabilirsiniz. E, ve mesela şöyle bir şey de yapıyorsunuz. Bazen ben e, bloglarda falan denk geliyorum. E, sivilce kurutucular, e, içerisinde asit oranı yüksek ürünler, alkol oranı yüksek ürünlerin çok iyi olduğuna dair böyle bir söylenti var. E, her cilt tipine her ürün olmaz. E, mesela dedi, biraz önce de bahsettim uzun uzun, işte kuru cilt tipine sahip kişilerin asitli ürün kullanmaması gerektiği gibi. Bunlara çok fazla dikkat edin arkadaşlar. E, cildinizin ihtiyacını bilin, ona göre davranın. Ürüne göre rutin oluşturmayın, cildinize göre rutin oluşturun. E, bu ürün çok iyidir. Ya işte ben bunu almalıyım, pahalı ürün iyidir, bunu almalıyım. Böyle bir şey asla bak, asla ve asla e, öyle bir yanılgıya düşmeyin. Önemli olan cildinizin e, neye ihtiyacı olduğu. Yani bir yemek yapacaksınız, malzemeler doğruysa o yemek lezzetli olur. Onun gibi düşünün. Siz doğru malzemelerle doğru rutini oluşturursanız eğer arkadaşlar, zaten cildiniz size istediğiniz cevabı verecektir ve sıkıntılarınızdan, yani cildinizdeki oluşan şikayetlerinizden zamanla geçtiğini de göreceksiniz. E, cildinizin e, durumunu, yaşınızı da göz önünde bulundurun. Mesela en büyük hatalardan bir tanesi de yaştır. Mesela ben e, anti-aging ürünlerin otuz beş yaş ve üzeri için olan e, bayanların kullanması gereken temizleyiciler var. Onu yirmi yaşındaki bir kızın kullandığını ben bazen görebiliyorum. Onlar tamamen yanlış arkadaşlar. Siz otuz beş yaş, otuz beş kırk aralığındaysanız ergenler için olan ürünleri kullanamazsınız. Çünkü onların içerisinde e, mesela ergenlik dönemindeki çıkan sivilceler için oluşan, e, oluşturulan bir ürün. Mesela bayan otuz otuz beş yaşlarında ve cildinde işte sivilceler var. Tutup on beş yaşında, yirmi yaşında kullanılması gereken ürünleri kullanıyor.
Tamamen yanlış. Çünkü onların içerisinde daha çok e, sebum dengeleyici, işte daha çok alkol ve asit oranı yüksek olduğu için sizin zamanla zaten ilerlemiş yaşınızda zayıflamış olan cilt bariyerinizi iyice inceltir ve e, sarkmalar, kırışmalar meydana gelir. O yüzden onlardan da uzak durun. Peki aklınıza işte gelebilir, ben hangi e, ürünü kullanmalıyım? E, hangi ürün çok iyidir? Hangi en iyisi hangisidir? Arkadaşlar en iyisi diye bir şey yok. Öncelikle bunu bir kafanızdan silin. Bazen on liralık bir temizleme jeli size o kadar iyi gelirken bazen üç yüz liralık bir temizleme jelinin size iyi gelmediğini görürsünüz. O da içeriğindeki ürünlerdir ve pH derecesidir. Emin olun pH derecesi yüksekse sizin cilt tipi cildinize zarar verir ve pH'i mesela uygunsa beş beş buçuk aralığındaysa o yirmi liralık üründen daha da fayda görürsünüz. Öyle düşünün. Ee, siz sadece hangi ürünü kullandığınızdan daha çok ürünün içeriğinde doğru ne var onlara bakmanız gerekiyor. Ee, yüksek fiyatlı veya uygun fiyatlı e, diye ayırmayın. Cildinizi doğru bilin, doğru tanıyın, ona göre e, adımınızı, adımlarınızı atın. Unutmayın ki sizi ileride aynaya baktığınız <laughs> zaman göreceğiniz bu çehre, bu yüz sizin e, mutluluğunuzun sebebi olabilecektir. Yani cildiniz sağlıklı, parlak, böyle ışıltılıysa kendinizi daha iyi hissedersiniz. Böyle solgun, mat, donuk bir cilt varsa kendinizi daha kötü hissedersiniz. Öyle düşünün. O yüzden e, cildinize iyi bakın, güzel temizleyin e, ve doğru ürünleri seçin arkadaşlar. İlla çok çok yok yüksek fiyatlı olmasına gerek yok. Doğru ürünlerle doğru adımları atabilirsiniz. Peki sen bunları uzun uzun niye anlattın diyeceksiniz. Ben e, şu hatayı çok yaptım. O yüzden bunu anlatmak istedim. Benim cilt, mesela ergenlik döneminde çok fazla sivilce problemim vardı. Çok fazla siyah nokta problemim vardı. Ben zannediyordum ki asitli ürünler e, veya asit oranı yüksek ürünler benim cildime iyi gelecek, sivilcelerimi kurutacak, lekelerim geçecek falan filan böyle hissediyordum. Zamanla e, cildimin bariyerinin zayıfladığını şöyle hissettim. Daha da çok sivilce çıkmaya başladı. Veya yüzümün daha da çok hassaslaştığını hissettim. E, deriye yakın olan kılcal damarların daha da çok çıktığını hissettim. Ve dedim ki bir yerlerde yanlış yapıyorum. Bu ürünleri bırakmalıyım. İçeriklerini araştırdım, baktım ve gerçekten pH'i çok yüksek ürünler kullanmışım. E, cildime zarar vermişim. O yüzden onları bir kenara bıraktım. Dedim ki doğru ürünlerle doğru yola çıkmalısın. E, sırf reklam olsun diye bu işi yapıyoruz. Tabii ki işin bir, bir tarafı da reklam ama sırf reklam olsun diye de ben gerçekten yüksek fiyatlı bir ürünü alıp cilde zarar veren içerikleri olan bir ürünü alıp da arkadaşlar ya bunu kullanın işte şöyle güzel böyle güzel e, demedim. Bunu zaten Instagram'daki takipçilerim de çok iyi bilirler. Ben gerçekten memnun kaldıysam anlattığım bir ürünü. E, o hangi ürünler olduğunu ve cildime gerçekten zarar verenlerin hangi ürünler olduğunu Instagram sayfamda da ben uzun uzun anlattım. Aşağı açıklamalarda da yazacağım. Ama bu ürünün kötü olduğu anlamına gelmiyor. Bu ürünün benim cildimle uyuşmadığı anlamına geliyor. Ve e, dediğim gibi o oran için, içerisindeki pH yüksek olduğu için de cildimin zarar verdiğini gördüm. Siz kullanmayın diyemem e, ama kullanmasanız iyi olur diyebilirim.
Yani cildinize zarar vermeyin anlamında. Ama çok iyi geliyorsa size, işte cildim çok parlatıyor falan filan diyorsanız ona bir şey diyemem. O tamamen sizin kendi tercihiniz. Cilt temizliği, cilt temizliğinin ilk adımı, pardon, cildin sağlıklı ve parlak bir cildin ilk adımı olan temizlikten uzun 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 bahsettim. Hangi ürünler doğrudur, hangi ürünler yanlıştır diye ayrım yapmadım. Sadece içeriklerine bakmanız gerektiğini, yaşınıza uygun ürünler seçmeniz gerektiğini ve cilt tipini çok iyi tanıyıp ona göre doğru adımlar atmanız gerektiğinden bahsettim arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Özellikle anti-aging ürünler çok küçük yaşlarda kullanılmaya başlanmamalı. Ve e, anti-aging yani ileriki yaşlara sahip olan kişilerin de ergenlik dönemi için üretilen ürünleri kullanmaması gerekiyor arkadaşlar. Bunların da bir ayrımını yapın. Yani kırk yaşındaki bir bayanın tutup on beş yaşında bir bayanın kullanması gereken bir ürünü kullanmaması gerektiğini uzun uzun zaten anlattım arkadaşlar. E, dilerim videomu beğenmişsinizdir. Ben e, kendimce bildiğim bazı şeyleri ve araştırmalarımı, notlarımı da alaraktan şurada gösterdim size zaten. Bu şekilde notlarımı da alaraktan size uzun uzun anlattım. E, buna göre siz de artık cilt bakım rutininizi oluşturursanız çok sevinirim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, eğer videonun sonuna kadar da izlediyseniz eğer çok çok teşekkür ederim. Hepinize sevgiler sunuyorum buradan. Bir beğendiyseniz tekrar videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sevgiler.